Geçmiş olsun. Sonraki randevunuz Süreyya Boran hocam.
Tamam. Sonuçları çıktı mı?
Çıktı, sistemden görebilirsiniz.
Çalıyorum.
Buyurun.
Begüm,
Ah, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
haberler iyi mi?
Otursanıza. Bir şey içer misiniz?
Begüm hemen söylesen sonuçları, ben biraz geriliyorum da sen oyaladıkça.
Tamam. <clears throat> Biraz konuşmamız lazım. Test sonucu maalesef kan tahlilini doğruladı. Kromozom trizomi 18.
Yani?
Begüm en basit haliyle söyler misin bize?
Bu Edward sendromu da denilen bir rahatsızlık. Normalde her hücrede iki kromozom olması gerekirken bu hastalıkta 18. kromozomda 3 çift bulunuyor.
Begüm ben anlamıyorum. Anlamıyorum söylediklerini. Açık açık söyle bize yani en anlayabileceğim şekilde ne olursun. Suratın da endişelendiriyor beni, bir şey söyle.
<clears throat> Bu rahatsızlığa sahip bebeklerin %80'i kızdır. Görülme sıklığı da 8000'de bir. Bakın daha önce de söylediğim gibi her test sonucunun yanılma payı az da olsa vardır. Yani bu bize sadece ihtimalleri gösterir. Ama bu sonuca göre bu çok yüksek bir ihtimal.
Ne ihtimali?
Bunu söylemek benim için gerçekten çok zor. Ama bebeğini kaybetme olasılığın çok yüksek Süreyya. Doğsa bile zeka geriliği ya da kalp veya böbrek yetmezliği gibi hastalıklardan biri veya birkaçıyla boğuşmak zorunda kalabilirsiniz. Bu gibi doğumlarda çocuğu erken yaşta kaybetme olasılığı da çok yüksektir. Bu durumda doktorunuz olarak size maalesef kürtajı düşünmenizi tavsiye etmek zorundayım.
Süreyya, eve gidelim, evde konuşalım istersen.
Ne konuşacağız?
Süreyya, yasal süreyi aşmak üzereyiz. Yani böyle bir riski göze almanız ikiniz için de ne kadar doğru olur bilemiyorum.
Begüm, senin risk dediğin benim çocuğum. Bozuk mal mı iade ediyorum ben?
Biliyorum. Çok zor, çok zor biliyorum ama...
Ne aman ama ne? Aması falan yok bunun. Anne olarak sen bana bunu nasıl söylüyorsun ya?
Süreyya, doktorun olarak sana bunu söylemek zorundayım.
Vitrinden mal mı seçiyorum ben? Nasıl gözüküyor oradan? Bir ihtimal uğruna ben onun kalbinin sesini durduramam. Anladın mı? Sırtımda da taşımam gerekse bir gün bile yaşayacaksa o yaşayacak. Bunda tartışılacak, konuşulacak hiçbir şey yok.
Ben sizi yalnız bırakayım.
Ortak verilmesi gereken bir karar olduğunu biliyorum. Ama istemezsen ben tek başıma büyütebilirim.
Saçmalama Süreyya, o benim de çocuğum.
Nasıl telaşlı yaşamaya duyuyor musun? Ben bu kalbi susturamam. Susturursam ben yaşayamam. Kızmış.
Ha, Adem'le ilgili bütün bilgileri şimdi gönderdim sana. Bakarsın.
Tamam.
Yalnız bak sadece kağıttan yürüme. Bu Adem'in de adamının da Fikret'in de peşine adamlar tak mutlaka.
Olur.
Dikkatli ol. Sıkı takip yap.
Kalifiye adam tutmak lazım yalnız.
Tamam ben şimdi sana avansını gönderiyorum. Merak etme sen bu işe odaklan. Yalnız bu dosya ne kadar çabuk elimde olursa hesabın o kadar kabarık olur. Tamam?
Tamamdır, merak etme.
Ah Fikret Efendi ah. Ulan toplamak da geçiyor ömrümüz. İnşallah bu kez büyük sıvamadın.
Şunların güzelliklerine bak Faruk. Nasıl tutulmuşlar görüyor musun? Biri gelip mesela söküp alsaymış bunları. Şurası ne kadar boş kalacaktı. Ne kadar çıplak. Faruk bence onun canı bize boşuna emanet edilmedi. Bence bizi boşuna seçmedi. Onu koşulsuz şartsız seveceğimizi bildiği için bize geldi o.
Onu koşulsuz şartsız seveceğiz. Süreyya, bu çok, çok önemli bir karar. Ben aslında bizden daha çok onun yaşayacağı sıkıntıları düşünüyorum.
Ya yoksa böyle bir ihtimal? O zaman ne olacak?
Ben hep senin yanında oldum. Çocuğumuz neyiyle gelirse gelsin, onun da hep babası olacağım. Yanında olacağım. Peki sen hazır mısın buna?
Faruk, ben kan tahlili yaptırdığım günden beri bunu düşünüyorum. Gece uyuyamıyorum. Hep aklımda aynı soru dönüyor. Aynı şey. Tamam, farkındayım, makul olan bu. Mantıklı olanı aldırmak. Ama ben mantıklı olamıyorum. Nasıl anlatayım bilmiyorum ama... Ya Faruk sanki benimle konuşuyor. Sanki bana diyor ki benden vazgeçme. Ben buradayım, ben iyiyim diyor. Ben bu acabayla, bu keşkeyle yaşayamam ki.